Hiçbir şeyini görmek istemiyorum. Bunlar yalancı, sahtekar. Sen Amerika'nın kucağında oturacaksın. Güneydeki İsrail'e en sevdiğim ülke diyeceksin. Siyonizmin emellerine hizmet edeceksin. Emperyalizme hizmet edeceksin. Haçlılara hizmet edeceksin. Vatikan'a hizmet edeceksin. Amerika'nın Haçlıların kucağında oturacaksın. Sen sahabe olacaksın. Buradaki milletimiz de Ebu Cehil'in çocuğu olacak. Kimi kandırıyorsunuz siz? Geri zekalı mısın sen? Aptal. Amerika'nın kucağında, emperyalizmin, kafirlerin kucağında utanmadan hala Allah, din, sahabe, Hamasi söylemlerinde bulunuyorsunuz. Geri zekalılar. Hoca bize şah damarımızdan daha yakındır. Senin hocan sahtekarın ta kendisidir. Senin hocan bir dua ile, bir dua ile Peygamber Efendimiz'i olimpiyata getirdiğini iddia eden keramet, tırnak içinde keramet sahibi hocanız bin bir beddua ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı iktidarından götüremedi. Bedduası tutmayınca o sözüm ona peygamberi olimpiyata getirecek kerameti bulunan bu soytarı şarlatan, Pensilvanya'daki şarlatan dualarının bedduasının kerametini görmeyince yargı darbesi, askeri darbeler, tanklarla Erdoğan'ı götürmeye çalıştı. Yine götüremedi. O zaman da tövbe haşa Erdoğan peygamberden daha mı keramet ehli, tövbe haşa. Gidin sorun, sor. Git o hoca denen şarlatana sor. Bu kadar büyük beddua kerametin var. Peygamber Efendimiz'i dua kerametine getirdin. Bu Erdoğan'ı niye götüremedin? Bunu sor kardeşim. Bırakın bu hala, yoksa abi Amerika'da pompon kızlar ayda yetmiş milyon doları indir, ondan sonra sahabeler direnin kardeşlerim.
Nihat, babası diyor ki hipnoz edilmiş gibi diyor.
Ya ne hipnozu ya, böyle hipnoz mu olur ya?
Bir, bir dakika. Ama beyin gitmiş bak.
Ya ne beyni ya?
İnsanların üzerine bomba yağdıranlar için hizmet eri diyor.
O meşrulaştırıyoruz. Beyin meyin gitmemiş. Bunlar resmen bunlar bunlar kucağa oturmuşlar. Bunlar Siyonizme hizmet ediyor. Başka iki kere iki dört. Bunlar da gönüllü. Her aklı başında olan insan. Bak Hüseyin Gülerce var. Hüseyin Gülerce'den Beyaz T V'de de program yapıyor. Ondan daha yakın var mıydı hocaya?
Nurettin Veren var şimdi ortaya çıktı.
Hayır, Nurettin Veren daha önce. Ama Hüseyin Gülerce abimiz bir baktı ki eyvah dedi. Erdoğan Somali'deki, Arakan'daki, Doğu Türkistan'daki, Suriye'deki, Irak'taki, Gazze'deki, Kudüs'teki, Bosna'daki, Güney Orta Afrika'daki Müslümanın derdiyle dertlenen son yüz yılda ümmetçilik noktasında bu ümmetin şerefli bayrağını taşımak için adamı kafirler Erdoğan'ı sadece ve sadece Müslüman olduğu için Erdoğan'a bu zulmü yapıyorlar. Yani Müslüman bir lider. Çünkü büyük bir proje var. Orta Doğu projesi var. Nedir bu proje? İslam'ı terörize etme, İslam'ı terörizmle yan yana getirme politikası. E Erdoğan'a bakıyorsun, Cumhurbaşkanımız hem ekonomide hem özgürlüklerde böyle Oyunu bozuyor, sistemi bozuyor. Çünkü o İslam'ı terörize etme noktasındaki bütün yeni dünya düzenini Cumhurbaşkanımız Erdoğan bozuyor. Bunlar da bunu bile bile hala bu soytarıya bizim hocamızdır, sahabe ruhu, sıkın dişinizi. Sahabe dediğin adamın sırtlarında hiçbir şey yoktu. Ye, senede yetmiş milyon dolar parayı al, pompon kızlarla oyna, arkadaşlar dileniyoruz.
Evet.
Ya bırakın artık bunlara kimse inanmaz ya.
Nihat'cığım çok e, güzel gidiyorsun.
Ya hakkınızı da helal edin. Vallahi Ömür yani bazen çok bağırıyorum, sesim çok çıkıyor ama hala bu hamasi söylemler ayıptır ya.
E, ve fakat hayır hayır hayır, hayır şundan dolayı diyorum ama aa, şimdi bir şey söyleyeceğim. E, reklama gitmek zorundayız. Sen de biraz soluklan.
Peki.
E, Serkan'cığım reklam değil mi? Tamam. Çok kısa bir ara değerli izleyenler. üç dakikalık bir reklam aramız var. E, bizler burada olacağız.